Ben çok memnun oldum senden ve Alim de bana çok yardımcı oldu. Benim yeğenim çok hastadı seni. 3 yıldır. Ben biraz iyi konuşamıyorum Yunan, Türkçe ama Alim benim iyi tanıyor. Bir de anlıyor dilinde mi? Ama siz bilmiyorum ama anlıyorsunuz benden.
Anlıyorum, anlıyorum. Siz lütfen konuşun.
Ha. Ve çok memnun oldum. Çok seviniyoruz bizim herkes akrabalarını. Çocuk şu an 19 yaşında oldu. Kimse yok, inanamıyor. Bu kadar iyi oldu çocuk ki, bu kadar iyi oldu diyemem. Herkes seviniyoruz.
Rahatsızlığı neydi? Rahatsızlığı neydi?
Rahatsızlık bir tane epilepsiya. 3 yıllıktı seni o. Ne zaman uyuyor o zaman çok fena olurdu seni. Çok fena. Sonra ben dedim kardeşime, benim geline öyle Alim bana dedi bir bantlar var, çok yardımcı olsular. O bana ilk inanmadılar. Ama ben ne zaman aldım bu bantlarını kullandım, çok memnun oldum. Çünkü benim de belin iyi değil hani. Kullandım, çok iyi oldum. Ben kardeşime dedim, kardeşim de dedi tamam biz kolay yapacağız onlarını. Aldı 3 ay, 3 ay, 4 ay çocuk iyi oldu. Şu an çocuk oldu yeni. Sancak hasta hiç yok olmadı senin.
Harika.
Böyle. Onlar da biri biz çok sevindik. Çok, ve biz herkes inanıyoruz ve şu an biz benim kardeşim öldü. 5 aylık olur.
Allah rahmet eylesin.
Şu an bekliyoruz bu bir yıl yapayık. Sonra yapacağız çocuğuna bir doğum günü. Alime davet ediler kardeşlerime istiyor Alime çünkü herkes diyor Alim herkes Alim çok büyük bizim yaptı çocuk için. Çok herkes inanıyor. Herkes istiyor Alimet'i görsün. Herkes.
Harika.
Allah.
Muhteşem.
Vallahi çok biz çok sevindik ona. Ben buna nasıl diyeceğim bilmiyorum. Ama buna inanılmaz.
Evet.
İnanılmaz. Çünkü çocuk şu an çalışıyor. Arkadaşlar buldu. Her şey. O 18 yıl, 18 yıl arkadaş yok. Okula gitmedi çocuk. Hiçbir şey. Kapalıdı seni çocuk. Şu an her şeyinde rahat rahat gidebiliyor.
Harika.
Herkes de söylüyor, herkes söylüyor nasıl oldu bu?
Ya.
Ne nasıl oldu? Çünkü doktora da gittik. Her Her sene gidiyoruz doktora, hiçbir şey. İlaç alıyor boş. Ama bu bantlardan biz çok memnunuz. Çok.
Çok sevindim. Gerçekten çok mutlu oldum.
Çok.
Bu güzel sonucu bizle paylaştığınız için Sema Hanım çok teşekkür ediyorum. Bu arada Sema Hanım <laughs>
Ben teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Bu unutulmaz. Ve buna bilmiyorum nasıl diyeceğim. Çünkü bu iş sadece iş değil ve güzellik veriyor hayat.
Çok sevindim.
Sağlıklık veriyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Zaten amacımız da ihtiyacı olan insanlara yardımcı olabilmek. Çünkü çok fazla insanın bu ürüne ihtiyacı var. İnsanlar bu ürünü bilmiyorlar.
Evet.
İlk başta senin de dediğin gibi inanmıyor da hiç kimse.
Evet.
Biz de inanmadık. Dedik ki hani bir bant böyle bir şey yapamaz. Ama kullandıktan sonra görüyoruz ki gerçekten inanılmaz işler yapıyor bu bant.
Evet.
Ama çok önemli bir nokta var burada. 3-4 ay düzenli kullandı dediniz.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Birçok insan buna sabredemiyor maalesef ve o sonucu alamıyorlar.
Hiç
Çok